DyorEX ekranlarından herkese merhabalar. Ben Özge. Bugün sizlerle akademi yayınımızla birlikte yine sizlerin karşısındayız. Bugünkü konumuz aslında kara para aklama olacak. Bunu detaylı olarak ele almak ve açıklamak istiyorum. Şimdi kara para aklamayı önlemek ilk başta nelerdir? Bunlara değinmek istiyorum. Şimdi bakarsak kısaca ele almak gerekirse kara parayı aklama düzenlemeleri yasa dışı fonların aklanmasını engellemeyi genellikle amaçlıyor. FATF gibi çok uluslu aslında organizasyonlar ve ulusal hükümetler yine kara para aklama faaliyetlerine karşı yasalar çıkartmışlardır. Şimdi para aklama kara parayı alır ve temiz para haline getirir demek aslında. Çünkü bunu yapmak için fonların kaynağı gizlenebiliyor. Hatta kara paralar meşru işlemlerle bir araya getirilebiliyor ya da fonlar yasal varlıklara da yatırılabiliyor. Şimdi kripto gizliliği ve fonları geri almanın zorluğu ve mevzuatın tam olarak gelişmemiş olması nedeniyle yine kara para aklamanın cazip olduğu bir yol olarak gözüküyor. Şimdi el konulan büyük miktarlarda kripto para suçluların aslında çok yüksek meblağları aklamak için de yine kriptoyu sıkça kullandıklarını göstermektedir diyebilirim. Şimdi kara parayı aklama önlemleri ise yani bakıldığında AML düzenlemeleri aslında yasa dışı fonların aklanmasıyla mücadeleye de yardımcı oluyor. AML merkezi kripto para borsalarının müşterilerini yine güvende tutması olsun, finansal suçlarla mücadele etmesi olsun, yani bunlar için aslında bir zorunluluktur. Çünkü kripto paralara yönelik düzenlemeler bu para türünün de anonim olması nedeniyle yine büyük oranlarda müşterilerin davranışlarını ve kimlik bilgilerinin de takibine daha fazla dayanabiliyor. Şimdi AML nedir konusuna geldiğimizde aslında bakıldığında AML yasa dışı fonların aktarılmasını ve bunların aklanmasını engelleyen düzenlemeler ve yasalardan oluşur. Şimdi AML aslında 1989 yılında uluslararası işbirliğini teşvik etmek üzere kurulan finansal eylem görev gücünü ifade ediyor ve yakından da bununla ilişkilidir diyebiliriz. Çünkü örnek vermem gerekirse AML önlemleri terörün finansmanı olsun, vergi kaçakçılığı olsun ve uluslararası kaçakçılığı da hedef alıyor. AML şimdi ülkeden ülkeye farklılıklar yine gösterebiliyor. Çünkü standartlarını eşitlemeye yönelik de küresel bir çaba söz konusudur diyebiliriz. Şimdi aslında teknolojik olarak bakıldığında kara para aklama yöntemleri de yine gelişmiştir. Sonuç olarak AML tipik olarak şüpheli gözükebilecek davranışları tespit ediyor.
Bu tespitler ve önlemler arasında yüksek meblağlı para transferleri olsun, bir hesaba sürekli fon akış işlemleri olsun ve izleme listesindeki kullanıcılar genellikle çapraz kontroller içerisinde yer alabiliyor. Şimdi AML yalnızca kripto paralara yönelik değil çünkü tüm varlıklar ve itibari paralar takip edilebiliyor ve AML düzenlemelerine de tabi tutulabiliyor. Şimdi yasal düzenlemelerin aslında bakıldığında kripto paraları da yine kapsaması biraz zaman alıyor. Bunun akabinde yine blockchain teknolojisi sürekli yenilendiği için de AML prosedürleri de yine mevzuata uyum önlemleriyle birlikte de düzenli olarak değişmektedir. Fakat bu her zaman olumlu algılanmayabilir çünkü kripto para seven birçok kişi, birçok yatırımcı yine varlıkların anonimliğine ve merkeziyetsizliğine de değer veriyor. Bu nedenle yasal düzenlemelerdeki kullanıcı kimliklerinin tespitindeki artış da kimi zaman kriptonun özüne aykırı olarak da görülebiliyor diyebiliriz. Şimdi aslında AML ve KYC arasındaki farka da değinmek istiyorum. Çünkü bakıldığında müşteri tanıma sistemi KYC işlemleri, bunların kontrolleri finansal kurumlar ve hizmet sağlayıcılar için genellikle AML kanunları kapsamında da zorunluluktur. Şimdi KYC kullanıcının aslında kişisel bilgilerini göndererek yine kimliğini doğrulamasını gerektiriyor. Bu süreç aslında kullanıcı tarafından yapılan tüm finansal işlemler için de yine hesap verilebilmesini de sağlıyor. Şimdi KYC, AML'in proaktif bir ögesi. Çünkü müşterilerin ayrıntılı incelenmesi kapsamına giriyor. Bu da şüpheli davranışları ve reaktif olarak da yine inceleyen diğer AML uygulamalarıyla da birebir tezat oluşturuyor diyebiliriz. Aslında bakıldığında kara para aklama tam anlamıyla nedir? Şimdi kara para aklama suçlularının aslında yasa dışı fonlarını, meşru paralarını yatırım ya da finansal varlıklar olarak gösterme durumudur. Çünkü bu gelirlerin kaynağı uyuşturucu kaçakçılığı olabilir, terörizm olabilir, yine dolandırıcılık gibi suçlar olabilir. Şimdi kara para aklamayla mücadele eden yasa ve düzenlemeler genellikle ülkeden ülkeye de farklılık gösterebilir. Fakat finansal eylem görev gücü ve birçok hükümetin hedefinde de bu kurallarda yine fikir birliğinin arttırılması da vardır diyebilirim. Şimdi aslında kara para aklama da şimdi bakıldığında 3 aşamadan oluşuyor. Birazcık da buna değinmek istiyorum. Şimdi kara para aklama 3 aşamadan oluşur demiştik. Bunlara da değinelim. İlk başta yerleştirme işlemi. Çünkü nakit parayla iş yapan şirketler genellikle kara parayı finansal sisteme de sokma işlemleri görebilirler. Şimdi katmanlama prosedürü var. Bu da yine takip edilmesini zorlaştırabilmek için yasa dışı fonları hareket ettirme anlamına geliyor. Kripto kullanımı yine kara paranın kaynağını gizlemenin yollarından da bir tanesidir diyebiliriz. Bir de entegrasyon var. Çünkü kara parayı tekrar ekonomiye sokabilmek amacıyla yine yasal yatırımları ve diğer finansal kanalları da kullanma aşamasıdır. Şimdi kara para aklama, kara para nasıl aklanır?
Buna değinmek istiyorum birazcık da. Bahsetmiş olduğum gibi bu 3 adımı tamamlamanın farklı yolları var tabii ki de. Çünkü geleneksel yöntemlerden biri yine dükkan, restoran ve diğer iş yerlerindeki nakit para karşılığında verilen hizmetler için de sahte fişler de düzenlemektir. Şimdi bir kişi ya da organizasyon işletmeleri kara para aklamak için ön cephe olarak da yine kullanılabiliyor. Şimdi suçlular sahte fişler düzenleyebilir ve kara fiziksel parayı aslında bunların ödemesinde kullanarak da yasal bir gelir haline de getirir. Şimdi içeri alınan bu fonlar aslında gerçek işlemlerle bir araya getirilerek yine kara paranın ayrıştırılması da zorlaştırılabilir. Tabii ki de fakat hani bu yasa dışı fonların fiziksel nakit para yerine dijital olması artık daha yaygın bir unsur. Bu değişim kara para aklamak için kullanılan yöntemleri de yine değiştiriyor ve artık kara parayı gizlemek veya aklamak için eskisine kıyasla çok daha fazla seçenek mevcut. Hani örnek vermem gerekirse bunu aslında banka kullanmadan doğrudan para transferi yapmak mümkündür. Şimdi PayPal olsun, Venmo gibi ödeme ağları yine kara para aklayanların kullanabileceği ve düzenleyicilerin yine takip etmesi gereken bir diğer katmanlardan bir tanesidir diyebilirim. Şimdi bir de VPN'ler ve kripto paralar gibi kimlik gizleme teknolojileri durumu daha da zor bir hale getirebiliyor. Çünkü belirli bir kişi için kara para aklama faaliyetlerinden yine sorumlu tutmak imkansız bir hale gelebiliyor. Bununla mücadele etme yöntemlerinden biri de kriptoyu sonuna kadar takip etmek. Çünkü bir blockchain'in dijital ayak izini yine borsaya kadar takip ederek bir kişinin adına kayıtlı kripto borsa hesabı ya da banka hesabı ile aklanan fonlar arasında bağlantı kurmak mümkün değil. Fakat eşler arasında yine bakıldığında hizmetler aracılığıyla ya da nakit karşılığında da kripto satın alabilmek kara paranın finansal sisteme girişleri olsun ya da çıkışlarını takip etmesinde daha fazla zorlaştırır diyebiliriz. Şimdi tercih edilen bir diğer yöntem de yine çevrimiçi kumar sitelerinin kullanımıdır. Çünkü genellikle suçlular olsun aklanmak istedikleri paraları yine bir çevrim içi kumar hesabına da yatırabiliyor. Daha sonrasında bu hesabı meşru gösterebilmek için bahis yapmaya başlıyor ve son olarak da yine fonlarını çekerek kara parayı temiz paraya çevirmiş olabiliyorlar. Şimdi bu işlem aslında şüphe uyandırmamak için genellikle birden fazla hesap üzerinden yapılıyor ve yüksek miktarlarda yine fon içeren tek bir hesap AML kontrolünü de tetikleyebilir diyebiliriz. Şimdi peki bu aşamada bu önlemler nasıl olacak? Tabii ki de AML önlemleri nasıl çalıştırır? Bu soruda merak konusu aslında. Bunu da cevaplamak istiyorum. Çünkü bir düzenleyicinin ya da kripto para borsalarının temel faaliyetini 3 adıma ayırmak mümkün.
Şimdi ilk olarak yüksek fon giriş ve çıkışı gibi şüpheli faaliyetler otomatik olarak tespit edilmeli ve bildiriliyor. Şimdi bir diğer örnek olarak da yine hareketliliği genellikle düşük bir hesaptan yapılan çekim işlemlerinin artması gibi tutarsız davranışlar da verebilir. Şimdi bir denetleme sırasında ya da sonrasında yine kullanıcının fon çekme ya da fon yatırma işlevleri de askıya alınır. Şimdi bu da aslında aklama faaliyetlerini engeller çünkü daha sonrasında denetleyici ve bir şüpheli faaliyet raporu hazırlanması aşaması vardır. Yine yasa dışı faaliyetlere yönelik bir kanıt varsa ilgili makamlar bilgilendirilir ve kanıtlar da sunulur. Çünkü çalıntı fonlar bulunursa bu fonlar mümkünse ilk sahibine iade edilir. Şimdi kripto para borsaları genellikle AML'e karşı proaktif bir yaklaşım sergiliyorlar. Çünkü kripto sektörü üzerindeki mevzuata uyum baskısının da yüksek olmasından dolayı diyebiliriz aslında bakıldığında işlem takibi ve daha ileri seviyede detaylı incelemeler yine kara para aklama faaliyetleriyle mücadelede en önemli araçlardan da bir tanesidir. Şimdi aslında bakıldığında bizim neden kriptoda AML'e ihtiyacımız var, buna değineceğim. Bunun öncesinde aslında FATF nedir? Aslında birazcık da buna değinelim. Sonrasında da yine neden AML'e ihtiyaç duyuyoruz, buna bakalım. Şimdi gelelim FATF nedir? Şimdi bakıldığında terörizm olsun, yine kara para aklamayla mücadele için G7 tarafında kurulmuş olan uluslararası bir organizasyon yapısıdır diyebilirim. Çünkü bakıldığında dünya genelinde yine hükümetlerin uyması gereken bir grup standardın oluşturulmasıyla birlikte kara para aklayanların da yine bu faaliyetleri gösterebilecekleri yerler bulması gitgide de zorlaşıyor. Şimdi ülkeler arasındaki işbirliği de yine bilgi paylaşımını ve kara para aklayanların takibini kolaylaştırmaktadır. Şimdi 200'den fazla ülke yine FATF için standartlarını takip etmektedir ve tüm katılımcıların düzenlemelere uygun hareket etmesini de yine sağlamak için düzenli aralıklarla akran değerlendirmeleri de yapmaktadır diyebilirim. Şimdi neden kriptoda AML'e ihtiyacımız var? Ona da değinmek istiyorum. Bakıldığında aslında anonim olmaları nedeniyle yine kripto paralar suçlular tarafından yasa dışı fonlara aklamak ve vergi kaçakçılığı yapmak için genellikle kullanılıyor. Şimdi kripto paraların yasal düzenlemelere tabi olması, yani genel itibarının artırılmasını ve ödemesi gerekli vergilerin toplanabilmesini amacını da yine sağlayabiliyor, karşılayabiliyor. Şimdi AML'deki iyileştirmeler aslında tüm tarafların biraz daha fazla çaba ve zaman harcamasını gerektirirse de yine meşru kripto kullanıcılarının çıkarınadır. Çünkü Bakıldığında yine Reuters'a göre de yine 2020 yılında suçlular tarafından kripto para aracılığıyla tahminen 1.3 milyar USD kara para aklanmıştır. Kripto birkaç nedenden ötürü yine kara para aklamaya da uygundur. Çünkü bunlara birazcık yer vermem gerekirse işlemler için geri döndürülemiyor ve fonların blockchain'e göndermelerin ardından da yeni sahipleri bakıldığında aslında yani bu yeni sahipleri için de bu fonları geri göndermediği sürece işlemi tersine çeviremiyor. Bir de kripto paralar anonimlik sunuyor tabii ki de. Monero gibi bazı coinler yine işlemlerin gizliliğine de öncelik veriyor. Ve kriptoların takibini zorlaştırabilmek amacıyla yine farklı cüzdanlarla katmanlama yapan karıştırma hizmetleri de yer veriliyor. Yine bir diğer unsur kripto paralara yönelik yasal düzenlemeler. Vergilendirmeler halen net değil çünkü dünya genelinde vergi yetkilileri kripto vergilendirmesini de etkin bir şekilde yapma konusunda hala zorluklar yaşamakta ve suçlular da bundan da faydalanmaktadır diyebiliriz. Peki gelelim yani en sık kullanılan kara para aklama yöntemleri nelerdir? Nasıl kara para aklanıyor? Şimdi aslında bakıldığında sınırsız sayıda yöntem bulunmasına karşılık en sık kullanılan kara para aklama yöntemleri arasında yine fonların ülke dışına çıkartılması, internet bankacılığı, şirinler yöntemi, hayali ticaret, parçalama yöntemi, kağıt üstünde kurulan hayali şirketler diyebiliriz. Tabii bunun yanında kumarhane ve gazinolar tarafından da yine bunlar da örnek olarak gösterilebilir. Şimdi kaç tür para aklama yöntemleri var? Birazcık da buna değinmek istiyorum. Çünkü bakıldığında aslında uzun bir süreçte birçok para aklama yöntemi söz konusu. Şimdi kara para aklama pek çok farklı yolla gerçekleştiriliyor. Bu nedenle birçok farklı yöntem olmakla birlikte bu yöntemler ülkeden ülkeye ve ekonomide kullanılan araçlara bağlı olarak da değişkenlik gösteriyor. Şimdi ek olarak kara para aklama yöntemlerinden bir tanesi tek başına kullanılabileceği gibi birkaç para aklama yöntemi de birlikte kullanılabiliyor ve bunun sıklığı da aslında yani sıklıkla karşılaşılan kara para aklama yöntemlerinden de birazcık değinmem gerekirse şimdi mevduat yapılandırması diyebiliriz. Bu yöntemle aklama işlemleri gerçekleşiyor. Bu da aslında yaygın olarak kullanılan bir para aklama yöntemi. Çünkü yüksek tutarlı yasa dışı fonların yine dikkat çekmemek olsun ve resmi raporlama eşiklerinden kaçınmak amacıyla çok sayıdaki kişi adına açılmış hesaplara bölünüyor ve bu hesapları da yine yatırılma işlemi. Çünkü zira bazı ülkelerde belirli tutarların üzerindeki nakit işlemlerin bildirilmesi zorunluluğu da bulunmaktadır. Şimdi Türkiye'de bankalar olsun, ithalat olsun, ihracat olsun, yani görülmeyen işlemler Ve sermaye hareketleri dışında yurt dışına yapılan 50 bin dolar ve üzerindeki transferlere ilişkin bilgiler yine Merkez Bankası'na da bildirilmektedir. Şimdi ikinci olarak yine fonların fiziki olarak ülke dışına kaçırılması yöntemi diyebiliriz. Çünkü bu yöntem suç gelirinin elde ettiği ülkeden yine denetim eksikliği veya işbirliğine müsait kuruluşların bulunduğu ve bu fonların kolaylıkla yatırılabileceği başka ülkeye fiziki olarak da çıkartılma aşamasıdır. Bakıldığında fiziken ülke dışına çıkarılan nakit veya hamiline çek olsun, senet olsun, yine seyahat çekleri gibi diğer finansal araçlar kaynağından da bir ölçüde de olsa uzaklaşmış olmaktadır. Tabii ki de daha sonrasında gidilen ülkede yapılan bir dizi işlem ve birkaç ülkeyi de dolaşarak ve aklanmış olarak ilk çıktığı ülkeye de getirilebilmektedir diyebiliriz. Tabii ki de bu yöntemler devam edecek. Yine sahte fatura yöntemi, nakit para kullanan iş yerlerinin işletilmesi yöntemi, döviz büroları yöntemi gibi bu şekilde de yine bunları açıklamaya devam edeceğim. Şimdi üçüncü yöntemimiz yine sahte fatura. Burada hayali ihracat ve ithalat yöntemleri kullanılıyor. Bu yöntemle aslında değeri çok düşük veya hiç olmayan bir mal ihraç edilmiş gibi gösteriliyor. Fatura ise buna uygun düzenleniyor. Daha sonrasında tabii ki de yurt dışında bulunan suç geliri ihracat geliriymiş gibi gösterilerek ülkeye getiriliyor. Örnek vermem gerekirse yine gerçek değeri 80 bin dolar olan bir mal için yine 800 bin dolar karşılığı fatura düzenlenmek suretiyle silah kaçakçılığının elde edilen 720 bin dolar aslında suç geliri ve ihracat geliri gibi gösterilebilmekte ve böylelikle yine para aklaması gerçekleşmektedir. Yine dördüncü aşamada nakit para kullanan işyerlerinin yine göstermelik şirketler bunlar işletilmesi yöntemi var. Bu yöntemle aslında kafe olsun, benzin istasyonu gibi nakit para akışının yoğun olduğu işyerleri kurulmakta. Bu tür işyerlerin aslında seçilmesinin nedeni bunların muhasebe denetlerinin yapılmasının da oldukça zor olmasıdır. Böylece yasa dışı kaynaklardan gelen fonlar bu işyerlerinden elde edilen gelirle karıştırılabilmektedir diyebiliriz. Bir de döviz büroları yöntemleri var. Bunlar aslında birçok ülkede bulunan ve nakit ağırlıklı çalışan döviz bürolarının yine suistimale açık yönleri de çok fazladır. Çünkü bu kurumlar vasıtasıyla genellikle paranın değişimi nedeniyle gelirin kaynağından da bir ölçüde uzaklaştırılması sağlanabilmektedir. Çünkü küçük banknotlar büyüklere veya eldeki para birimleri yine diğer para birimlerine de çevrilebilmektedir. Böylece aslında finansal sisteme entegre edilmesi de daha kolay olabiliyor. Şimdi Bakıldığında aslında yine otofinans borç yöntemi var. Bu yöntemle genellikle kara parayı aklayan kişiler suç gelirlerini başka bir ülkeye bir banka kredisi için güvenlik veya teminat olarak değiştirir. Bu da ilk ülkeye geri gönderilir. Çünkü bu yöntemle sadece aklanmış paraya gerçek bir kredi görünümü vermez. Düzenli olarak da yine mal varlığı ile ilgili farklı odak noktaları da gösterir diyebiliriz. Yine 7. yöntemimiz aslında tabela şirketleri yöntemi, paravan şirketler de diyebiliriz. Herhangi bir ticaret veya imalat faaliyetinde bulunmayan, genellikle farklı ve uzak merkezde kurulan şirketlerdir. Çünkü göstermelik şirketlerden farklı bir profil oluşturmaktadır bunlar. Şimdi göstermelik şirketlerde aklama amacı olmakla birlikte yasal bir faaliyet ve bir iş yeri söz konusudur. Şimdi oysa paravan şirketler sadece kağıt üzerinde kuruluyor ve kurulmalarındaki amaç aslında ayrıştırma aşamasında yine fon transferlerinin bu şirketler üzerinden geçirilmesi yoluyla inceleme sürecinde iz sürmeyi de zorlaştırmaktadır diyebilirim. Aslında bir de 8. yöntemimizde vergi cennetleri diyebilirim. Bunlar da offshore olarak da bilinir. Kıyı bankacılığı yöntemidir. Şimdi kıyı bankacılığı ülke dışında aslında sağlanan gelirlerin yine ülke dışında kullanıldığı, diğer bankalara uygulanan yasa ve yönetmelikler bunların dışında kalan ve bankalardaki aslında müşteriler hakkında da bilgi verilmesinin zor koşullara sahip olduğu, yani sır saklama ilkesine hakim olduğu serbest bankalardır. Bunlar aslında bakıldığında yani faiz oranlarında serbestlik ve bazı vergilerden muaf olmasından dolayı yine kıyı bankacılığının bulunduğu yerler vergi cenneti olarak da tarif edilmektedir. Şimdi kıyı bankaları aslında kara para yatırılır. Buradan da istenilen her yere paranın transferi yapılarak kara para aklama faaliyetleri de gerçekleştirilebilir. Son olarak da aslında parçalama yöntemi diyebiliriz. Çünkü bakıldığında eldeki fonu küçük miktarlara bölüp yine bankaya yatırarak yani çok sayıdaki kişiyi bulmak her zaman mümkün olmamaktadır. Bu durumda aslında kişi sayısı yerine işlem sayısını arttırmak suretiyle yine bildirimden de kaçınma yolu tercih edilmektedir. Örnek vermem gerekirse yine 1,5 milyon dolarlık bir tutar olsun. Ortalama 7.000 dolarlık 200'den fazla transfer işlemi yapılarak da yine aklanabilir. Şimdi birkaç kara para aklama yöntemlerinden bahsedeceğim sizlere. Sonrasında kara para aklama aracı olarak yine kripto paralara da değinmek istiyorum. Şimdi kripto para aklama örneklerine de değinmem gerekirse bakıldığında yetkililer fonlarını kripto aracılığıyla aklayan suçluları takip etme ve yakalama konusunda da yine bazı başarılar da göstermiştir. Şimdi Temmuz 2021'de yine Birleşik Krallık polisi kara para aklamak için kullanılan yaklaşık 250 milyon USD'lik bir kriptoyu ele geçirmiştim.
Bakıldığında bu tutar Birleşik Krallık'ta ele geçirilen en yüksek kripto fonu olarak yalnızca birkaç hafta önceki eski Birleşik Krallık rekoru da yalnız 158 milyon USD'ydi ve bunu da geride bırakmıştı diyebilirim. Yine aynı ay içerisinde Brezilya'daki yetkililerde bir sofistike kara para aklama operasyonu söz konusuydu. Bununla birlikte 33 milyon USD'ye de el konulmuştu ve iki kişi, bununla birlikte 17 şirket yasa dışı kaynaklı fonları gizleyebilmek amacıyla kripto satın alma suçunda da yer almıştı. Bu suç örgütü tek amacı kara para aklamak olan şirketlerde kurmuştu diyebiliriz. Çünkü kripto borsasında aslında suç örgütleriyle birlikte de işbirliği yapmış ve gerekli AML prosedürlerini de yine takip etmemişti. Şimdi bir de kripto para kısmına değinelim. Çünkü kara para aklama aracı olarak da yine kripto paralar da ön plana çıkıyor. Şimdi kripto paralarda kağıt para veya finans sisteminin aksine merkezi olmayan bir yapıya sahip. Bu sistemin kontrolü merkez bankaları yerine yine blok zinciri, blockchain adı verilen sistem tarafından gerçekleştiriliyor. Blok zinciri sistemi değiştirmeyi, hacklemeyi veya hile yapmayı zorlaştıracak ya da imkansız hale getirecek şekilde bilgi kaydetme sistemine verilen bir isim. Şimdi blok zinciri esasen zincirdeki tüm bilgisayar sistemleri ağı boyunca çoğaltılan ve dağıtılan işlemleri de dijital defterleridir. Dijital bir şekilde içerisinde barındırır diyebiliriz. Şimdi zincirdeki her blok aslında bir dizi işlem içeriyor ve blok zincirinde her yeni işlem gerçekleştiğinde her katılımcının defterine bu işlemin bir kaydı ekleniyor. Böylelikle de birden fazla katılımcı tarafından yönetilen merkezi olmayan veri tabanı dağıtılmış defter teknolojisi olarak biliniyor. Bu nedenle de resmi otorite tarafından denetimi neredeyse imkansız hale geliyor. Şimdi blok zincir sistemindeki hesaplar sayı ve numaralardan oluşuyor. Tüm işlemler şeffaf bir şekilde izlenebilse de işlemin gerçek sahibi bilinmiyor. Burada aslında blok zincir sisteminin sağladığı yine imkanlar nedeniyle dijital para kara aklama ve organize suçlarıdır. Yine bunlar tarafından da tercih edilmektedir diyebiliriz. Peki dijital para ile kara para nasıl aklanıyor? Aslında birazcık da bu yönteme değinelim. Çünkü bakıldığında işlem ağı üzerinde bulunan kirli parayla yine işleme başlatan bir dijital para göndericisi aşamasıyla ya da yine dijital parayı kabul eden bir dijital para alıcısı veya gönderenin kirli paranın kaynağını gizlemesine yardımcı olan aklayıcı diyebiliriz. Bunun akabinde yine blokları tamamlayarak, yani bazen nominal bir ücret karşılığında işlem doğrulayıcıları ve işlemciler olarak yine hareket edilen dijital para madencileri. Bir diğer unsur olarak yine Dijital para kod tabanını gerektiği gibi güncelleyen çekirdek dijital para geliştirme ekibi olduğunu, yine son olarak dijital diğer para birimlerine dönüştürülmesini de kolaylaştıran kripto para borsaları olduğunu da yine belirtebiliriz. Şimdi dijital para ile kara para aklama aslında bu şekilde gerçekleştiriliyor diyebiliriz. Şimdi aslında sizlere bakıldığında dijital para neden kara para aklama için imkan sunar? Birazcık buna değinmek istiyorum ve tabii ki de kara para aklama suçlarında zaman aşımı süresi ve yetkili mahkeme kararları nelerdir? Son olarak da buna değinmek istiyorum. Şimdi dijital para neden kara para aklama imkanı sunar, birazcık da buna değinelim. Çünkü bakıldığında dijital paranın taşıdığı bazı özellikler bu paraları kara para aklama aracı haline getirmektedir. Çünkü söz konusu özellikleri sıralamam gerekirse, şimdi bakıldığında paranın dijital oluşu, sadece sanal ortamda bulunuyor olması bile yeterli. Çünkü merkezi bir otoriteye bağlı olmaması ve denetlenebilir olmaması da. Bunun akabinde yine işlemlerin eşler arasında yapılıyor olması. Bu nedenle dijital parada üçüncü taraf terimi yok. Şimdi dolayısıyla da kullanıcılar yine bankalar, Facebook ve PayPal gibi diğer taraflar olmadan doğrudan etkileşime girebiliyorlar. Bu şekilde de aslında mahremiyetin korunması aslında Bitcoin şeffaf bir yapıda. Yapılan işlemleri de tüm kullanıcılar anında görebiliyor. Fakat işlemi yapan kişinin kim olduğu da bilinmiyor. Şimdi dijital para şifreli aslında çünkü tüm kullanıcılara kodun kişisel verilerini koruyabileceği özel bir kod verilmekte. Bu nedenle de diğer kullanıcılar tarafından saldırıya uğraması çok zor bir aşamadadır. Şimdi bir diğerine geldiğimizde Bitcoin işlemleri tabii ki de küresel erişimi ve hızının yanı sıra göreceli kolaylığı da düşük kullanım maliyeti nedeniyle de daha çekici gelebiliyor. Şimdi işlemlerin aslında iptal edilememesi söz konusu. Çünkü ödemelerin geri döndürülemez olması yine suç örgütleriyle birlikte bu piyasayı çekici hale de getirmektedir. Şimdi bu sistemde aslında bakıldığında para gönderildikten sonra bir daha da geri alınma aşaması olmuyor. Şimdi bir diğeri de aslında bu özellikler sayesinde yine dijital para küresel bankacılıkta yeni bir dönüştürücü çağ başlatmış durumda. Kara para aklama olsun, terörizmin finansmanı olsun, yine diğer suç faaliyetlerindeki potansiyel kullanımı nedeniyle kolluk kuvvetleri ve istihbarat kurumlarının da yine dikkatini çekmiştir diyebilirim. Şimdi Avrupa Birliği'nde aslında son dönemlerde hızlı bir şekilde bu talebi artan kripto para transferlerini daha da izlenebilir hale getirebilmek amacıyla yeni bazı düzenlemeler üzerinde de çalışıyor. Çünkü bu çerçevede Avrupa Birliği Bitcoin olsun ve diğer kripto varlıkları yine transfer eden şirketleri alıcı ve gönderen hakkında bilgi toplamaya zorlamayı da hedefliyor diyebiliriz. Şimdi bir de son olarak aslında kara para aklama suçlarında zaman aşımı süresi ve yetkili mahkeme aşamasına da çok kısa değinmek istiyorum. Şimdi kara para aklama suçlarından aslında bakıldığında bunların kovuşturulmasında zaman aşımı süresi genellikle 15 yıldır. Çünkü dava açılması yine zaman aşımını da kesebiliyor. Kara paranın aklanması suçuna ilişkin talepler yine kara paranın bulunduğu yer mahkemesince karara da bağlanabiliyor. Şimdi aslında yabancı ülkelerin müsaaderesi, yani bunların talepleri ve kara paranın kontrollü teslimatı hakkında yine karar vermekte Ankara Sulh Ceza Mahkemesi yetkili mercidir diyebiliriz. Bugün itibariyle aslında akademi yayınımızda kara para aklamaya dair birçok konuya yer verdik. Şimdi öncelikle bakıldığında AML'e değindik ve bununla alakalı yine kara para aklamanın detaylarına değindik. Nasıl aklandığına ve AML'in aslında önlemlerinin nasıl çalıştığına değindik. Yine bizim kripto paralarda neden AML'e ihtiyacımız olduğuna ve kaç tür kara para aklama yöntemlerinin olduğuna değindik. Bunlarda aslında döviz büroları yöntemleri söz konusuydu. Yine mevduat yapılandırmaları söz konusuydu. Bakıldığında yine kıyı bankacılıkları söz konusuydu. Parçalama yöntemleri söz konusuydu ve birkaç adımda da yine örneklerle paylaştık sizlerle. Bir sonraki yayınlarımızda da o zaman tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.